Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesinde gerçekleştirdiği nokta operasyonlar ve topçu bataryalarının saldırıları Kuzey Irak'taki dengeleri tümüyle değiştirdi. Hakkari'nin güneydoğusunda konuşlanan Peşmerge kuvvetleri Türk ordusunun operasyonlarına karşı bölgeyi boşalttı. ATV Haber bugün Peşmergelerin henüz birkaç saat önce terk ettiği bir kampa girdi. İşte o kamptan görüntüler.
Türk askeri PKK'yı sınır ötesinde vurdu. Peşmergeler Hakkari'nin güneydoğusundaki ana kamplarını boşalttı. Sınıra yakın köylülerin de taşınmasıyla Türk askeri için hareket alanı yaratıldı. Türk askeri artık bölgede ağırlığını iyice hissettirdi. Kuzey Irak'a geçen Mehmetçik, Doğuk ve çevresinde devriye görevine çıktı. Görüntülerde peşmerge noktaları dikkat çekiyor. Doğuk'un Kanimasi bölgesine gelindiğinde Türk tanklarının bölgede güvenliği sağladığı görülüyor. Kuzey Irak'a giren Türk askerleri araçlarla bölgeye sevk edildi. Mehmetçik terör örgütü üyelerine karşı bölgede güvenliği tamamen kontrol altına aldı. Topçu bataryaları PKK'lı teröristlere bomba yağdırırken sınırın diğer yanındaki Peşmerge kampında da hareketlilik vardı. Mehmetçik'in düzenlediği operasyon hattı üzerindeki kampta bulunan Peşmergeler bugün bu bölgeyi terk etti.
Burası savunma hattını terk eden peşmergelere ait bir mevzi. İşte burası da Dalova köyündeki konuşlanan peşmergelerin kamuflaj yaptıkları yerler. Terk ettiklerini gösteren bazı unsurlar var burada. İşte ekmeklerini bırakmışlar. Hemen buraya baktığımızda botlarını görüyoruz peşmergelerin. Peşmergeler buradan Çukurca'nın güneydoğusuna doğru kaydırıldı. Çünkü burada artık bir savunma hattı konuşlanmamasını düşündüler. İşte burayı daha yeni terk etmişler. Ateş yakmışlar ve büyük olasılıkla mıntıka temizliğinden sonra buradaki bazı bilgileri de ima ederek gitmişler.
Kampın henüz yeni terk edildiği her halinden belli. Alevler henüz sönmemiş. Etrafa dağılmış üniformalar, postallar dikkat çekiyor. Peşmergeler tüm bu eşyayı toplamadan kamptan uzaklaşmış.
Ana karargahlarını terk eden peşmergeler geride işte bunları bıraktılar. Bunlarla kamuflaj yapıyorlardı kendilerine ve işte hemen şurası da mutfak olarak kullandıkları bölüm. Halen ateş yanıyor burada. Bu büyük olasılıkla buradan da herhalde 1 veya 2 saat önce ayrıldıklarını gösteriyor. Toplarını da peşmergeler Çukurca'nın güneydoğusuna doğru kaydırdılar. Ve buradaki yaklaşık kuş uçuşu 5 kilometre mesafede bulunan Metine Dağları'nın arkasındaki Türkiye sınırının gerisinde savunma hattı oluşturmuştu peşmergeler. Ama şu anda gördüğünüz gibi karargahta, ana karargahta hiç kimse yok ve dediğim gibi güneydoğuya doğru, yani Çukurca'nın güneydoğusuna doğru hareket ettiler.
Türkiye ve Kuzey Irak sınırında yaklaşık 30 bin peşmerge bulunuyordu. İşte 30 bin peşmergeden 1000'i ya da 1500'ü tahmin edilen bir rakam bu. İşte burada konuşlanıyordu. İşte burası onların bir mevzisi. Hemen buraya çöktükleri zaman rahatlıkla karşı tarafı görebiliyorlar. Çünkü burası yaklaşık bir 5 kilometre mesafedeki bir dağ kütlesi. İşte onların gittiklerine dair burada da bir takım ibareler var. Örneğin bu kamuflajlardan birisi peşmerge kamuflajı bu. Yine buraya baktığımızda burada da pantolonlarını bırakmışlar.
Bu bölgede bulunduğu yeri terk eden sadece peşmergeler değil, çevre köyler ve küçük yerleşim birimleri de boşaltılmış durumda. Sınırın bir bölümü kelimenin tam anlamıyla insandan arındırıldı. Böylece Türk askerinin nokta operasyonları için bir koridor oluşturuldu. Bu koridor operasyonlarda sadece teröristleri hedef alan ve sivil kayıp verilmemesi konusunda büyük hassasiyet gösteren Mehmetçiğe yardımcı olacak.